Merhaba arkadaşlar. Ben bugün yanardağı gözetleyeceğim. Yanardağı gözetlemesi için bir araç yaptım. Ve bu da insan ve drone'u. İnsan drone'unu böyle gezdirerek yanardağı keşfedecek. Ne kadar patlarsa olsun o kadar patlarsa şu şuradaki numara şuradaki kırmızıyı geçerse o, o zaman köylüler köyü bırakması gerekecek. Başlıyoruz.
Acil durum, büyük patlama oldu. Birazdan helikopter gelir. Sakın yanınızdan ayrılmayın.
Arkadaşlar şimdi bu şimdi
Acil durum, büyük patlama oldu. Birazdan helikopter gelir. Sakın yanınızdan ayrılmayın.
Arkadaşlar şimdi drone yardım çağırmaya gidecek. Ben kaçıyorum. Uy! Anne!